Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Rocket League'in birinci bölümüne karşınızdayım. Yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rocket League'de çok güzel maçlar yapacağız. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada benim kanalıma da Farotas kanalına abone olmayı unutmayın. Orada da futbol içerikleriyle alakadar videolar geliyor. Oyun falan olsun hepsi geliyor. Oraya da abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim.
Hı?
Bana kesesin.
Bunların keseriz. Bir dakika gitti yani. Bro nerede lan?
Arkadaşlar başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hayır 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 hayır.
Lan hiç arkadan gol yeme. Gol.
Gol attım arkadaşlar. Top önüme düştü, ben de sapladım geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Top nerede, top nerede, top nerede? İkinciyi de attım arkadaşlar.
Ve gol. Güzel. Ben izledim. Ben pas attım ya. Asist ettik galiba.
Koş koş bas. Bas gaza.
Gol daha mı? Ah. Ah be direğe, ah be direğe takıldık ya.
Bekle patlat topu.
Hadi lan top.
Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz.
Ah vurdum.
Arkadaşlar geliyorlar geliyorlar.
Lan yedik golü ya.
Vurdular ya.
Ah be.
Olmadı bu.
Adamın animasyona bak ya. Vuramadım ya. Bak ne yapıyor. Ya top nerede? Topun üzerine zıpladım ya. Ya.
Hadi bakalım. El Flaco.
Nerede?
Ah be, vurdum mu?
Gol.
İşte bu, ben mi vurdum la?
Yani tabii.
Komik. Ben vurdum abi.
Bakalım.
Güzel gol.
Bakalım nasıl atmış golü. Yürü şu. Voley vurdu.
Golü başarmışız arkadaşlar. 3-1 yap.
Adam patladı ya.
Lan top kaleye mi gitti?
Nasıl adam ölümüne gol attı ya.
Oğlum. Vay be. Gol yedik abi.
Bak gole bakın arkadaşlar. Adamı yok ettim. O da son anda topa vurmuş.
Ateş yaptım bize arkadaşlar. Hadi ah be oğlum, yine mi aynı? Ben gol attı sandım yine.
Nerede top? Top nerede?
Ha lan. Lan lan ah be. Yine şey yapamadım. Oğlum. Nerede lan top, neredesin lan ya?
Top nerede top?
Lan top neredesin top? Top bulamaydım arkadaş.
Top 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 top.
Ah be.
Hadi çekilin.
Lan haydi.
Son anda kurtardım.
Ah be, yiyoruz abi. Ah be, direğe değiyor.
Gol! Ve durumu 4-2 yaptık arkadaşlar.
Yani biraz zor oluyor ama yeniyoruz.
Topu sakladık.
Ah be.
Patladık ya, patladım. <laughs>
Oğlum oğlum. Ya, top nerede? Top top. Top top nerede? Nerede bulamayız. Hadi. Lan gel.
Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Değil, değil, değil ya.
Ah. Değmedim yine.
Hayır, hayır, hayır.
Gol
Biri gol attı.
Ben gol attım.
Ay nasıl çarpamamış ya. Ben ne yapayım orada ya?
Kaç kaç oldu? 5.
Yendik.
Ondan bir gol geliyor gibi.
Ya yendik arkadaşlar.
10 dakika oldu. Hadi 3-3 oynayalım.
Hadi. Ana menüye çık. İkinci maça geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, 3-3 oynayacağız bu sefer.
Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Vuruyor ya sanki kimse vuruyor.
Başlıyoruz.
Utopya Kolezyumu, Utopya.
Akşam
<laughs> Utopya nerede?
sahaya bak.
Jonas var mı burada?
Bilmiyorum arkadaşlar, onu solda olabilir.
Ben böyle mi kalacağız?
Diğer oyuncuları bekliyoruz.
Geçtim.
Başlıyoruz.
Hadi be. Hadi bu sefer bir 10 tane falan.
Ay, dokunalım topa ya. Top nerede, top nerede, top?
Lan bura hangi kaleye vuruyor? Mavi olana mı?
Mavi maviye.
Hayır olmadı ya.
Arkadaş gol, gol ay gol. Gitmiyor. Ah be yeter be.
Ah var ya. Nasıl gol atamadım ya.
Güzel bir pas ve güzel bir gol.
Evet.
Ütopya, ütopya.
Ne oldu ya? Ne top?
Hadi bakalım. Bu adamlar iyi oynuyor ya. Az önceki zayıftı lan böyle.
Evet, az öncekiler trolldular.
Lan yine geliyor. Lan top kaleye gidiyor.
Dayandırdın mı? Dayandı mı? Kim top? Top göremiyorum.
Lan top ortada dönüyor.
Top git.
Lan ah be ah be vuramadım. Lan yanımdan geçti top ya arkadaş. Oh be gol.
Gol yedik ya. Bu kontratağa çıkıyor bunlar ya.
Arkadaş bu sefer kötü gidiyoruz ya. Abi onu nasıl vuramadım lan ben? Her zaman kazanacağız diye bir şey yok.
Evet.
Ama kazanmaya çalışalım.
Top nereye gitti? Top nereye gitti ya? Top nerede ya?
İyi. Lan bom yaptı ha.
İki kişi patladı ya.
Ah be. Orospu kılıklı seni.
Ne oluyor oğlum burada?
Lan top bizi ortada durdu. Gol mü lan?
Gol!
Gol. İşte bu.
Tam bir Ronaldo gibi geldim arkadaşlar, bakın.
Doğru Ronaldo geldi arkadaş. <laughs> Ya. Güzel be, çok iyi gol.
Eğer serinin devamı istiyorsanız like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Berabere yaparsak çok iyi olur.
Evet.
Top bizim alanda dönüyor.
Lan bu ne ya?
Atıyorum atıyorum ortaya.
Ah be.
Zıplayamadılar ya.
Çarptılar ya bana. Sen
Çarpmayın arkadaşım.
lan lan.
Ha bu iş. Zıplayamıyoruz ya. Top nerede? Top nerede?
Gidiyor gidiyor. Oo, 2-2 arkadaşlar, geri dönüş yapıyoruz.
Gol! Mateo gol attı.
Maçı vurdu.
Asisti kim yaptı? Ben. Ben yaptım asisti. Kim de? Mateo sonunda topu dokunarak direkte patlattı.
Lan gol oldu lan, ne dediği. Lan ananı.
Bu nasıl patladı? Top nerede?
Ananı ananı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ay.
Gelsin biri, gelsin biri.
Elim.
Hayır, gol yiyeceğiz.
Ah be.
Bir dakika kaldı.
Şerefsiz.
Hayır hayır.
Ah be. Yapamadık ya.
Hayır hayır, gol yedik.
Lan.
Gol yedik ya.
Ah be.
O kadar ki beraber yap.
Son saniyede nasıl gol yeriz ya. Ah be. O kadar uğraş. Sonunda gel onlar gol atsın ya. Böyle bir şey yok ya. Yeter be.
İyi defans yapması lazım. Hepimiz atağa çıkıyoruz.
Son saniyeler kaldı. Ah be, direğe direğe. Lan senin üstüne bu ne ya? Lan yenildik.
Bir gol daha. Ah be.
4-2 yendik ya. Ama
Arkadaşlar maalesef olmadı. Yapamadık bu sefer, direndik ama yapamadık.
evet, son 4 tane gol attı bize.
Direndik ama yapamadık maalesef. Olmadı.
Evet, bakalım son saniyede belki
Lan 2 saniye kaldı, ne son saniye.
3 saniye bir şey oldu ya. Ve yenildik arkadaşlar.
Ve arkadaşlar yapacak bir şey yok maalesef.
Sonra bak 4 tane gol atmış ya.
Maalesef arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ama siz yine de like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Çünkü birinci maçta yendik, ikincide de yenmeye çalıştık, direndik ama olmadı. Ne yapacağız?
Evet. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Serinin devamı için yorumlarda bildirin. Hoşça kalın.